Kıymetli takipçiler, Aksaray'ın en büyük pazarındayız. Şimdi birazdan içeriye gireceğiz. Burası Pazar Pazarı diye bilinen e, Fatih Mahallesi'nde bulunan semt pazarımız. Semt pazarına bir bakacağız hep birlikte. Bu arada biz de e, gelmişken alışveriş yapacağız. E, cebimizde de kendi bütçemize göre bir paramız var. Bakalım, hem alışveriş yapacağız bir taraftan hem de alışveriş yapan hem vatandaşlarımızla hem de esnaflarımızla sohbet edeceğiz. Pazarın durumunu hep birlikte göreceğiz.
Osman Kaynak, buyurun.
Osman abi, ne yaptın? Yenge hanım listeyi verdi, pazara geldin.
Vallahi listeyi verdi de listeden çok eksiklerimiz var tabii. Pahalı, pazarda pahalı. Fiyat çok yüksek. Üçte birini alıyor listenin. Ben emekliyim tabii canım.
Olanlara.
Sağ olsun Cumhurbaşkanı emekliye de kuruş para vermedi. Verince de üç ay öncesi aldı bizi, soydu bitirdi. Başka yapacağımız bir şey yok. Emekliye ne verdi ki zam gelmeden önce? Çoğu emekli aç. İnanın beşten sonra altıdan sonra burada çöpten topluyor, çöpten. Bu devletin bir utancı yani. Bu devletin bir utancı. Bunu derhal düzeltmeleri lazım. Aldığım şura elli lira, buyurun efendiler. Şuya. İnanın yüz lira gitti, bir şey yok. Üçte birini inan. Üçte birini aldım. Yok yani. İyi güzel yukarıdan konuşuyorlar. Yemesini de güzel biliyorlar. Vatandaşa gelince ölüm ölüm öldürüyorlar. Beşli çeteye yedireceğinize bu emekli vatandaşlara yedirseniz olmaz mı yani?
Fiyatlar normal.
Kaç lira şu an portakal?
beş lira mandalina, portakal beş lira.
Şimdi akşam vakti olduğu için biraz düşer mi pazarda fiyat?
Yok, hiçbir şey olmaz, aynı.
Hep mi aynıdır? Yani vatandaşta öyle bir düşünce vardır ya.
Hep aynı olur.
Akşama doğru gidelim düşer diye.
O öyle bir şey olmaz. Pazar düşme olur mu?
O yazın olur, şimdi olmaz.
Aynı fiyat.
Yazın olur.
Ya.
Peki siz e, işte sabah geldiniz, besmeleyi çekip tezgahı açtınız. Sabahtan bu yana nasıl satışlar?
Normal iyi yani. Satışı iyi.
Yani
Yok ya, baksana daha hep duruyor.
<laughs> iyi mi değil mi? Yani senin de tezgahın var.
Yok abi. Pahalı abi, mal pahalı, adam alamıyor.
İsim ne?
Sefa Işıklı.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
yirmi yirmi beş senedir yapıyor.
Peki fiyatlar niye düşmüyor pazarda?
Vallahi fiyatlar zor düşer, düşmez abi.
Enflasyon düşerse o da düşer.
Benzin mazot düşerse anca ya dese düşmez.
Mazda bağlı. Mazot düşerse o da düşer.
Adam adam faiz düşüyor, düşmedi.
Yani he buyur.
Efendime söyleyeyim, e, şey düşüyor diyor, hiçbir şey düşmüyor. Habire katlıyor.
Marketlere gir bağlı. İki kat. Her şey iki kat.
Bir, Bim'de on dokuz liralık peynir, kaşar peynir, Bim'de otuz bir milyon oldu.
Bir yağ yüz elli milyon olursa adam evde bulabilir mi?
Yazık değil mi? Yani bu kadar fark ne ya? Devlet hiç bakmıyor ki bunlara.
Evet.
beş lira zam koyuyor, geri on lirasını alıyor.
on dokuz bak, on dokuz buçukluk peynir Bim'de otuz bir lira oldu. Nasıl alsın vatandaş?
Her şey bağlı. Kendiniz girmiyor musunuz? Siz de giriyorsunuz.
Yazık değil mi abi?
Düz pazar. Markete gir çıkamam. Hiç çıkamam. Tanıyorum ben.
Ne yaptın? Alışverişi yaptın.
Yaptım.
Yengem de yanında.
Yaptı, evet.
Nasıl pazar fiyatları?
Çok pahalı abi.
Çok pahalı.
Evet abi.
Ee, bugün kaç lirayla geldin pazara?
Allah olmayana yardımcı olsun. Pazara mı?
Hı hı.
Bilmiyorum, hesaplamadım. yüz lira gitmiştir şimdi.
Bunu aldığınızda
Tabii canım, daha iyi, arabada da var, iki yüz lira gitti. Vallahi yazık yani. Vatandaşın hali kötü. Baştakilere sormak lazım. Değil mi?
peki.
Bizim şeyimiz değil, baştakilere sormak lazım.
Ya sen kaç yaşındasın? Burada ne işin var senin teyzem ya?
Ah kuzum, bir aylık, bir aylık yıllık verseniz de ben de orada otur, burada evde otursam ne vardı?
Kaç yaşındasın sen?
Yetmiş iki.
yetmiş, yetmiş iki yaşındasın.
Ha, daha çabalıyorum, kendi emeğimi yiyorum.
Peki
Aylıktan mal yemedim daha hiç hayat.
soyadın?
Zeynep Uçkun, buyur.
yetmiş iki yaşındasın burada pazar.
Alıp satıyorum bak. Vallahi elli senedir yapıyorum.
Nasıl işler, nasıl? Vatandaş alıyor mu?
Çok şükür, çok şükür iyi kuzum, ekmeğimizin parasını çıkarıyor çok şükür.
Peki, peki yok mu emeklilik falan senin?
Yok kuzum yok, yok.
Çoluk çocuk var mı?
Yaşlılık parası alabilir miyim ona da başvurmadım. Çocuk çoluk kendi evinde, kendi yuvasında. Sana selam veren var mı yaşlandıktan kirli?
Kaç çocuk var?
Üç tane elim öpe. Bir kızına iki oğlan var.
Bir şey yok mu? Beyefendi yok mu? Eşiniz yok mu?
Beyefendim var.
Nerede?
O da evde.
O da evde.
Ya böyle elli senedir o beyefendiyi besliyorum işte ben.
Sen besliyorsun elli senedir.
Vallahi ben besliyorum.
O bir iş yapmıyor mu?
Yapan da işte evde.
Daha önce çalışmadım, emekliliği yok mu?
Yok babam ne kadar, yok yok ne arasın git.
Allah Allah.
Ya boşa çalışmıştık çocuklara verecek diye.
He.
Ha şimdi de bir şey yok işte.
Çocukların işi gücü var mı?
Var çok şükür, onların işi var.
İyi.
Onların işi var, onları okuttuk, onları adam ettik, kendimiz kalmıştık meğer.
İsmail Can'dan fiyatlara bakıyoruz. Fiyatlarımız biraz yüksek ama fiyatlarımızın biraz düşeceğine inanıyorum.
Evet.
E, devletimizin her zaman yanındayız. Diyeceklerim bu kadar ya. Her zaman bir düşüyor, bir yükseliyor ama düşeceğine inanıyorum ben. Bugün meyve alacağım.